Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. 2008 yılından sonra üretilen Citroen C5'ler süspansiyon, sürücü ve yolcu konforu bakımından listemizin en iyilerinden. 2015 yılına kadar ülkemizde satılan Citroen C5'lerin ilan fiyatları 400 bin lira seviyelerinden başlayıp yaş ve durumlarına göre 700 bin üzerine çıkabiliyor ki C5'lerin tam bir fiyat konfor otomobili olduğunu söyleyebiliriz. Önceliğiniz 500 bin lira civarı bütçelerde karizmatik, konforlu ve bütçeye göre yeni denilebilecek bir otomobil almak ise C5 ilk tercihiniz olabilir. Modelin ikinci elde popüler olmadığı düşünülse de fiyat konfor açısından bakanların çokça tercih ettiği bir otomobil olduğundan Citroen C5 ikinci elde kolay kolay elde kalmıyor. Modelde Ford ortaklığı ile geliştirilen 109 ila 115 beygir arası 1.6 litrelik dizel motorlar çoğunlukta. Bu motor koca cüssesi göz önünde bulundurulduğunda yakıt tüketimi açısından oldukça cimri. Fakat yüksek performans sergileyebilen bir motor değil. Citroen C5'te performans isteyenler için 2 litrelik dizel motorlar ya da 1.6 litrelik benzinli motorların 156 beygirlik THP versiyonları biraz daha fazla ilgi görüyor. Fakat onların fiyatları biraz daha yüksek seviyelerde seyretse de emsalleriyle kıyaslandığında makul olduklarını söyleyebiliriz. Çukurları minimum ölçüde hissettiren Citroen C5'in ön ve arka oturma alanları yeterli ve kullanışlı. Fakat 439 litrelik bagaj büyüklüğü sınıfının altında. İç plastik aksamda soyulma, kapı fitillerinde ayrılma olabilen Citroen C5'lerde önemli kronik sorunlar yok. Fakat turbo hortumu yırtılmaları, enjektör diplerinde mazot birikmesi, partikül filtresinde tıkanmalar duruma, bakıma ve kullanıma bağlı görülebilen sorunlarından. 112 ve 115 beygirlik Euro 5 motorlarında sabahları enjektör sesi sorunu da yaşanabiliyor. Tüm dizel otomobillerde olduğu gibi Citroen C5'lerde de mazot filtresini ömrü bitmeden değiştirmek yararlı oluyor. Ayrıca 1.6 litrelik motorlarında kullanılan otomatik şanzımanların yarı otomatik robotize şanzıman olduğunu unutmamak gerekir. Renault bugüne kadar ürettiği D segmenti otomobillerde başarı sağlayabilmiş bir marka değil. Bu başarısızlığın nedeni belki de başarı sağlayabilmek için kullandığı aksesuarların çokluğu ve genel Renault'cu profili. 2011 yılından sonra ülkemizde satılmaya başlayan Latitude'larda sesli komut sistemi, parfüm sistemi, elektrikli ve masaj yapabilen deri koltuk gibi Renault standartlarının üzerinde donanımlar bulunuyor. Sensör ve elektronik aksam bakımından da gelişmiş olan Latitude ülkemizdeki Renault'cu profiline çok fazla uymuyor. Çünkü sadelik, sorunsuzluk, bol ve ucuz yedek parça, her ustada kolay tamirat gibi avantajları olan Megane ve Clio gibi modellerin aksine Latitude'lar daha fazla karmaşa ve pahalı parça ile Latitude tecrübesi olan usta istiyor. Latitude'larda 1,5 ila 3,5 litre arası motorlar var olsa da ülkemizde 2 litre dizelleri bile az bulunuyor.
Piyasadaki örneklerinin çoğunluğu 1,5 litrelik dizel Renault motorunun 110 beygirlik olan modifikasyonu. Bu motor 1,5 tona yaklaşan otomobilde yüksek bir performans sunamıyor. Fakat ekonomik kullanımda şehir içerisinde 6 litrenin altında yakıt tüketiyor. Günümüz ikinci el piyasasında Latitude'ların yüksek kilometreli olanlarının fiyatları 500 bin liranın altında başlasa da ortalama denilebilecek bir Latitude'u 600 bin liranın altında satın alabilirsiniz. Satın alırken ekstradan dikkat etmeniz gereken nokta da geçmiş tamir ve bakımlarında orijinal yedek parça kullanan ve Latitude'dan anlayan ustaların elinden geçmiş olması. Hem manuel hem otomatik şanzımanları 6 ileri olan Latitude'ların 1,5 litrelik motorlu modellerinde çift kavrama yarı otomatik, 2 litre motorlu modellerinde tam otomatik şanzımanlar kullanılıyor. ADC şanzımanlarda sorun daha fazla çıkıyor. Vites topuzu ve tuş takımı deformasyonları, bilgi ekranının kararması, kapı gergisi ve kilit sorunları yaygın. Ayrıca elektronik sorunlar, partikül filtresi sorunları, klima ve enjektör problemleri de Latitude'larda görülebiliyor. Chevrolet Cruze videomuzdaki diğer otomobiller gibi üst sınıfta yani D ve E segmentinde yer almasa da sahiplerine özellikle fiyat konfor, fiyat performans ve fiyat güvenlik yönünden memnun bırakan fakat çok tutulmayan otomobiller kategorisinde değerlendirebileceğimiz bir otomobil. GM'in büyük yatırım ve argesiyle geliştirdiği model dünyada çok satılmış bir otomobil olsa da özellikle Chevrolet'in Türkiye pazarından çıkmasından sonra ülkemizde tutulmayan otomobiller arasına girdi. Satıldığı yıllarda kuzeni Astra Sedan'dan daha fazla satılan Cruze, ilerleyen yıllarda özellikle 1.6 litrelik motorlarındaki subap eritme sorunlarından dolayı iyice gözden düştü. Güvenlik konusunda kendisinden 3 sınıfta yer alan otomobillerle yarışabilen Cruze, ikinci elde 12-13 yaş civarı olanlarında 500-550 bin lira seviyelerinde bulunabiliyor. 10 hava yastığı, far yağmur park sensörleri, yol bilgisayarı, sunroof, 7 inç dokunmatik ekran gibi donanımları sunabilen Cruze'lar sınıfındaki piyasa modellerinden biraz daha uygun fiyatlara satılıyor. Fakat Cruze donanım ve güvenlik yönünden rakiplerinden geri kalmayıp sınıfından daha fazlasını size sunabiliyor. Modelde 1.6 litrelik motor yaygın bulunuyor. Bu motor 1.3 ton üzerindeki ağırlık için iyi bir performans sunamıyor. Ayrıca 2011 öncesi modellerinde vites aralıkları uzun olduğundan 3. vitese kadar biraz hantal kalabiliyor. 163 beygir ve 360 Nm'lik tork gücü üretebilen 2 litrelik dizel motor Cruze'daki en güçlü motor olsa da bizim Cruze'lardaki motor tavsiyemiz 140 beygirlik 1.4 litrelik turbo motorlar. Bu motor en verimli alternatif olsa da Chevrolet pazardan çıkmadan hemen önce satılmaya başladıklarından dolayı piyasada çoğunlukla değiller ve 1.4 litrelik turbo motorların binilebilecek olanlarının fiyatları genellikle 600 bin liranın üzerinde.
450 litrelik bagaj hacmi, ön arka oturma alanı, diz baş ayak mesafesi C sınıfı standartlarında olan Cruze'ların işçilik ve malzeme kalitesi çok yüksek olmasa da, el freni gözü tırmalasa da özellikle ön kabinde bir bütünlük ve kullanışlılık var. Cruze'larda yedek parça ve usta temini sanıldığı gibi sorunlu değil ve yedek parça fiyatları sınıf ortalamasında. İkinci elde modele özel ilgi gösteren hayranları olduğundan makul fiyatlı olanlarının satış bekleme süreleri uzamıyor. Bayi, servis, parça yaygınlığı benim için çok önemli değil. Aldığım arabayı elden geçirdikten sonra yıllarca kullanabilirim. Yeter ki güçlü, kaliteli, güvenli, gösterişli olsun diyorsanız size Jaguar X-Type'ı hatırlatabiliriz. Fiyatları 400 bin lira seviyelerinden başlayan X-Type'ların koleksiyonluk olanlarına 1 milyon bile talep edilebiliyor. 2001 yılında yollarda görmeye başladığımız X400 serisinin tasarımı yıllara meydan okuduğundan trafikte hala dikkat çekiyorlar. Modelde yer alan motorlar 2 litre ile 3 litre arasında, 130 ile 231 beygir arasında değişiyor. Nispeten daha az yakan bir Jaguar isterseniz 2 litrelik dizel motorların yakıt tüketimi şehir içerisinde 8 litre civarında ve bu motorlar parça konusunda Ford'un 2 litrelik dizel motorları ile uyum gösterebiliyor. Sizin için önemli olan yakıttan çok gaza bastığınızda yanınızdakini koltuğa yapıştırmak ise 3 litre 231 beygirlik motor alternatifi de bulunuyor. Son benzin zamlarından önce bizim motor tavsiyemiz BMW ile ortak geliştirilen 2,5 litre 196 beygirlik motordu. Çünkü bu motorun yakıt tüketimi şehir içerisinde 13-14 litre seviyelerinde ve çok iyi bir performans sunabiliyor. Fakat yakıt fiyatları hepimizin malumu. Sürekli 4 çeker olanları X400'lerde çok iyi bir yol tutuş sunuyor. İşçilik ve malzeme kalitesinin yüksekliğiyle birlikte kaliteli deri kullanımı ve ahşap detaylar otomobilin kalite çıtasını yükseltiyor. X-Type'larda elektronik problemlerin kronik olduğunu söyleyebiliriz. Yüksek yürütme giderleri, parça ve ustasının yaygın olmamasından dolayı Jaguar X-Type'lar ikinci elde hak ettiği ilgiyi göremiyorlar. Karizma otomobilde değil, jipte olur diyenler için birinci nesil BMW X5'i hatırlatabiliriz. Genel yürütme giderlerinin yüksekliği nedeniyle premium otomobiller yaşlandıkça daha fazla değer kaybeder. Bunun en somut örneğini de BMW X5'te görebiliriz. 2001-2002 model civarı 4.4 litre benzinli motora sahip X5 kullanıp kaliteyi, konforu, gücü, performansı yaşamış fakat hevesini almış ve şehir içi 20 litreye yaklaşan tüketiminden bıkmış X5 sahipleri içerisinde arabalarını 500 bin lira civarı fiyatlara satanlar bulunuyor. Kurtlar Vadisi dizisiyle nam yapan X5'i rakiplerinden ayıran en büyük özellik yüksek performanslı ilk SUV'lerden olması. Araziden çok otobanda coşması, ahşap ve birinci sınıf derinin bolluğu, döneminin çok üzerinde donanım bulundurması, yüksek oturma pozisyonu hem sürücüsüne hem de yolcusuna premium otomobil hissiyatını tam anlamıyla yaşattırabiliyor. 20 yaşını geçmiş olsa da dikkatleri üzerine topluyor. Tasarım ve genel özellikleriyle de yıllara meydan okuyor.
Biraz iyi bakılmış X5'ler motor, mekanik ve kozmetik olarak oldukça dayanıklı olan otomobiller. 3 litre benzinli ve dizel motorlu modelleri onlardan daha güçlü olan 4.4 ve 4.6 litrelik motorlarından daha fazla ilgi görüyor. Bunun nedeni ise tahmin edildiği gibi yüksek yakıt tüketimi. Tasarımın efsane ismi Giorgetto Giugiaro'nun elinden çıkan Alfa Romeo 159'un karizmasına diyecek söz yok. 3 farlı sert panjur ve rigid yapı otomobilin dikkatleri üzerine toplamasına yetiyor. 159'un iç tasarımı dışı kadar çarpıcı olmasa da işçilik ve malzeme kalitesi genel olarak yüksek tutulmuş. Frenleri fena sayılmaz. Fakat kimi 159 sahipleri 1,5 tonluk ağırlığın da etkisiyle frenlerinin tam olarak yeterli olmadığını belirtiyor. Ağırlığın verdiği bir diğer olumsuzluk da yakıt tüketimi. 1.8 ila 3.2 litre arasında çeşitli motor seçenekleri var olsa da ülkemizde genellikle 1.9 litre motorlu modelleri bulunuyor. Bu motorların benzinli olanları 160 beygir gücü ile şehir içerisinde 12, dizel olanları ise 120 ve 150 beygirlik modifikasyonları ile şehir içerisinde 8 litrenin üzerinde yakıt tüketiyor. Performans olarak baktığınızda ise her iki motor da ülkemiz standartları için yeterli olup özellikle dizel motorun 16 subaplı 150 beygirlik modifikasyonu 320 Nm'lik tork gücü ile 0-100 hızlanmasını 9,5 saniye civarında tamamlayıp 210 km hıza kadar çıkabiliyor. 405 litrelik bagajı ile arka diz mesafesi beklenenin ve sınıf standartlarının gerisinde olan 159'un sürüş görüş açısı yeterli olsa da çok başarılı değil. Fakat özellikle koltuk, süspansiyon ve direksiyon hissiyatı ile iki kişilik uzun yolculuklar gayet rahat ve keyifli oluyor. 159'un direksiyonunun başına geçtiğinizde markanın sürüş karakterini hissedebiliyorsunuz. İkinci eldeki fiyatları 450 bin lira seviyelerinden başlayıp milyona kadar dayanıyor ki 459'un başta süspansiyon sistemi olmak üzere karmaşık olması, anlayan ustanın çok fazla bulunmaması, bayi servis parça ağının yaygın ve yeterli olmaması ikinci elini olumsuz etkilediğinden acele etmediğiniz takdirde fiyatı makul seviyelere düşen 159'lar karşınıza çıkacaktır. Süspansiyon, otomatik şanzıman, turbo ve elektronik sorunlar görülebilen 159'larda dönüş çapı, trim sesleri, sunroof'tan su alma, saklama alanlarının yetersiz olması gibi şikayetler olabiliyor. W210'u tutmayan otomobiller kategorisine alıp saygısızlık etmek istemeyiz. Fakat gerek tasarımı, gerek kalitesi, gerek öncü ve özgünlüğü, gerek yıllara meydan okuyan prestijiyle ön planda olan W210 kasa Mercedes E serisine videomuzda yer vermek isteriz. Çünkü 500 bin lira civarı bütçelerde kaliteli ve prestijli otomobil arayanlar için bir vazgeçilmez. 20 yaşını geçmiş, ekonomik ömrünü tamamlamış olsa da günlük kullanan, hatta kullanmaya kıyamayan hayranları var. Bu yüzden ikinci elde gördüğü ilgi bu sınıftaki otomobillerin çok üzerinde.
İkinci el ilan fiyatları 350-400 bin lira seviyelerinden başlayıp biraz daha genç, yüksek hacimli motorlara sahip bakımlı ve temiz örneklerinde fiyatlar 1,5 hatta 2 milyona bile yaklaşabiliyor. 500 bin civarı bütçelerde yine temiz denilebilecek bakımlı E200 alıp Mercedes ruhunu yaşayabilirsiniz. Prestijini, güvenliğini, donanımını, kalitesini bir tarafa bırakacak olsak bile Mercedes'in koltuğuna oturduğunuzda verdiği his, yolda giderken size uçan halıda gidiyormuş gibi yaşattırması Mercedes özgü bir durum. W124 kasa efsanesinden sonra W210'larda çıta bir derece düşmüş olsa da W210 kasalarda kendine özgü çift farlı tasarımıyla günümüzde bile karizmasını koruyabiliyor. Modelde 30'dan fazla motor alternatifi kullanılmış. Bu motorların hacimleri 2 litreden başlayıp 5,5 litreye kadar çıkıyor. Bu bütçelerde ise piyasada rahatlıkla bulunan 2 litre 136 beygirlik motorlar. Bu motor performans olarak çok tatminkar olmasa da sürücüsünün otomobiliyle bağ kurması açısından yeterli. Aynı motorun kompresörlü olan 182 ve 186 beygirlik modifikasyonları var ve bu motora sahip W210'lar hızlanma konusunda sizi şaşırtıp yolcusunu koltuğa yapıştırabiliyor. Tabi bunların fiyatları 600 hatta 700 binin üzerine çıkabiliyor. Küçük korozyon sorunları ve bazı fren sorunları dışında kolay kolay önemli sorun çıkartmayan modelde yedek parça fiyatları maalesef çok hesaplı değil. Fakat yedek parça ve usta temininde herhangi bir sorun bulunmuyor. Otomobillerin ortalama ekonomik ömürleri 10 yıl civarında olsa da 20 yaşını geçmiş bir E serisinin kullanım ömrü hala devam ediyor. Ve Mercedes severler tarafından ilgi gördükleri için ikinci elde de sahiplerini üzmüyor. Devir ekonomi devri olsa da imkanı olan otomobil tutkunlarına Mercedes'in sürücü koltuğuna geçmelerini tavsiye ederiz. Bu videodan bizden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.